YKS 2025'te sıralamaları yine OBP etkileyecek. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomuzda YKS sıralamalarını direkt etki eden OBP'den bahsedeceğim. Özellikle ikinci yazılılar başlıyor ve 12. sınıflar çok dikkatli dinlesinler. Başlamadan yeni yılın herkese mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum değerli arkadaşlar. Ayrıca YKS ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. OBP, Orta Öğretim Başarı Puanı nedir? Kısaca buna bakalım. Üniversiteye yerleşirken merkezi sınav başarısıyla birlikte adayın 4 yıllık orta öğretim başarısı da göz önünde bulunduruluyor. Okul başarı puanları sınav ham puanlarının üzerine eklenerek adayların tercihlerde kullanacağı yerleştirme puanları hesaplanıyor arkadaşlar. Orta öğretim başarı puanı yerleştirme puanına en az 30, en fazla 60 puan katkı sağlayabiliyor. Bu sebeple lisedeki ortalamanızı yüksek tutmaya çalışarak üniversite sınavına etkisini arttırabilirsiniz. OBP kaç olursa iyidir, kaç olursa kötüdür. Bu tamamen sizin bulunduğunuz sıralamalardaki öğrencilerin ortalamasına bağlı arkadaşlar. İlk 30 binde 85 ortalama sizi geriletirken 200 binde öne çeker arkadaşlar. Mantık olarak ilk sıralarda daha çok gerileyeceğinizi düşünebilirsiniz. Ama ilk sıralarda yığılma çok az olduğu için OBP'nin etkisi 400 binlerde, 500 binlerde olduğu kadar kuvvetli olmayacaktır arkadaşlar. OBP genelde yığılmaların olduğu yerlerde çok daha etkili oluyor sıralamalarda arkadaşlar. OBP her sene sıralamalarda etkili oluyor. 2025 YKS'de de yine etkili olacak arkadaşlar. Onun için özellikle 12. sınıflar OBP ortalamasını yüksek tutmaya çalışsınlar değerli arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Çalışmalarınızda hepinize kolaylıklar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.